Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda yaza özel serinletici ve sağlıklı detoks suyu tarifleri paylaşacağız. Yaz aylarında hem serinlemek hem de sağlıklı kalmak için detoks suları harika bir seçenektir. Detoks suları, vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olmanın yanı sıra, cildin parlaklığını artırabilir, sindirimi destekleyebilir ve enerji seviyelerini yükseltebilir. İşte yaz aylarına özel 3 detoks suyu tarifi. Çilek, limon ve fesleğen detoks suyu. Yapılışı için malzemeler: 1 bardak taze çilek, 1 adet limon, birkaç tane dal taze fesleğen, 1 litre kadar su. Bir soğuk suyun içine çilekleri dilimleyin ve limonu ince dilimler halinde kesin. Taze fesleğen yapraklarını da içine ekleyin. Tüm malzemeleri suya ekleyin ve en az bir saat buzdolabında bekletin. Ardından blenderdan geçirin ve süzün. Ferahlatıcı bir içecek için soğuk olarak servis edin. İkinci tarifimiz yeşil elma, tarçın ve nane detoks suyu. Yapılışı için malzemeler: 1 adet yeşil elma, 1 tane çubuk tarçın, birkaç tane dal taze nane, 1 litre kadar su. Bir soğuk suyun içine yeşil elmayı ince dilimler halinde doğrayıp atın. Tarçın çubuğunu ve taze nane yapraklarını ekleyin. Tüm malzemeleri suya ekleyin ve en az bir saat buzdolabında bekletin. Tarçın çubuğunu suyun içinden alın. Ardından blenderdan geçirin ve süzün. Lezzetli ve ferahlatıcı bir detoks suyu için soğuk olarak için. Son tarifimiz karpuz, nane ve limon detoks suyu. Yapılışı için malzemeler: 2 bardak karpuz dilimleri, 1 adet limon, birkaç tane taze nane, 1 litre kadar su. Karpuz dilimlerini küçük parçalara ayırın. Limonu ince dilimler halinde kesin. Taze nane yapraklarını da içine ekleyin. Tüm malzemeleri suya ekleyin ve en az bir saat buzdolabında bekletin. Ardından blenderdan geçirin. Serinletici ve tatlı bir detoks suyu için soğuk olarak servis edin. Bu detoks suları yaz aylarında hem serinlemenizi sağlar hem de vücudunuzu temizler. Sağlığınıza katkıda bulunurken lezzetli ve ferahlatıcı içecekler tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.